Yangın Kocaeli'nin Gebze ilçesi Barış Mahallesi'nde 12 katlı bir binanın 9. katında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre dairenin mutfak bölümünde henüz belirlenemeyen bir sebeple yangın çıktı. Daireden yükselen dumanları fark eden vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine adrese itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edilirken kısa sürede adrese ulaşan itfaiye ekipleri yangını söndürebilmek için çalışma başlattı. Ekiplerin yoğun uğraşlarının ardından yangın kontrol altına alınarak söndürülürken yangınla ilgili inceleme başlatıldı. Ekiplerin yoğun uğraşlarının ardından yangın kontrol altına alınarak söndürülürken olaya ilişkin inceleme başlatıldı.